P S A'nın açılımı, bu bir kısaltmadır. Prostat spesifik antijen demektir. Sadece prostattan üretilen ve kendisine ait bazı faydalı fonksiyonlar menide bulunmak nedeniyle meni üzerinde bazı faydalı fonksiyonlar olan bir maddedir. Tabi sadece prostattan üretildiği için ve prostatın hastalıklarında da kanda yükselmeler gösterdiği için tanı açısından faydalanılır P S A tetkikinden. P S A yükseldiği zaman hastada ya bir prostat kanseri vardır diye düşünülür, ya prostatı çok büyümüştür, fazla üretiyor diye düşünülür veya bir prostat iltihabı vardır, bundan dolayı kana fazla salgılanıyor diye düşünülür ve bunların arasından bir ayırıcı tanıya gidilir. Eğer P S A düşükse, normal ise şayet, o takdirde kabaca bu hastalıkların da olmadığı söylenebilir. Aslında kendisi kötü bir madde olmamakla beraber, mesela kolesterol gibi bir şey düşürülmesi gereken bir madde değildir. Ancak yükselmeler gösterdiğinde bazı hastalıklara işaret ettiği için biz bunu kanda yapılan bu tetkik, P S A tetkikini prostat hastalıklarının teşhisinde çok kullanırız. P S A'nın bir total bölümü vardır. İçerisinde aktif olan bir serbest P S A bölümü vardır. Onların birbirlerinin oranları vardır. Prostat büyüklüğüne P S A'nın oranı söz konusudur. Bunun gibi bazı parametrelerle de, sırf mutlak değer değil de bazı parametrelerle de prostat hastalıkları üzerinde daha ayrıntılı bilgi sahibi olabiliriz. Sonuç itibariyle P S A yılda bir kere kanda bakılması gereken, yüksekliğinin düşüklüğünün de bir doktor tarafından mutlaka bir değerlendirilmesi gereken bir kan tetkikidir.